Merhaba sevgili Yengeç ve yükselen Yengeç burçları. Şimdi Aralık ayında sizi neler bekliyor, iki bin yirmiyi neyle kapatıyorsunuz beraber bir bakacağız. Ee, şimdi Aralık ayında önemli bir güneş tutulmamız var. Ee, Aralık ayındaki bu güneş tutulması sizi işle alakalı bir alandan aydınlatıyor. Tutulmalar üç ay öncesinden etkilerini çok yoğun bir şekilde gösterirler ve azalarak üç ay sonrasına kadar da etkili bir şekilde devam ederler. Bu birkaç ay öncesinden beliren bir gündem olabilir. Tutulma zamanı ortaya çıkar ve birkaç ay boyunca artçılarıyla beraber devam eder, etkileriyle beraber son şeklini verir. Şimdi bu güneş tutulması sizi iş konusunda bir alandan aydınlatıyor dediğim gibi. Bir rutininiz değişiyor, bir beslenme programı değişiyor olabilir, sağlığınıza daha çok dikkat edeceğiniz şartlar oluşturuyor olabilirsiniz. Uzun vadeli bir spor salonuna, gerçi pandemi dönemi tavsiye <laughs> etmiyorum ama evde pilates yapacak olabilirsiniz, bir diyet programına başlayacak olabilirsiniz, doktor kontrolleriniz olacak olabilir. Sağlığa dikkat tabii ki, aklınıza kötü bir şey gelmesin kesinlikle ama sağlık kontrolleri olabilir. Bir sağlık probleminiz artık düzelebilir, özgürleşebilirsiniz bu sağlık probleminden. Bu zihinsel veya fiziksel bir sağlık konusu olabilir. Mesela uzun zamandır depresyonda hissediyorsunuzdur, bundan sıyrılabilirsiniz. Uzun zamandır kendinizi yorgun hissediyorsunuzdur, bundan kendinizi sıyırabilirsiniz. Veya iş ortamında bir gündeminiz olabilir. İş arkadaşlarınızı karşınıza alıp bir kararınızı açıklıyor olabilirsiniz. Bir iş arkadaşınız değişiyor olabilir. Veya bir iş arkadaşlarınıza hani bir iş değiştiriyor olabilirsiniz. Bir işi bırakıyor ve artık yeni bir işe adım atmak için hazırlanıyor olabilirsiniz. Bir takım ofiste bir takım e, ayak oyunları olabilir veya güzel konuşmalar da olabilir. İş ve angaryalar, rutinler aydınlanıyor bu güneş tutulmasında. Kendinize yeni bir sistem oluşturuyorsunuz. Yeni bir sisteminiz olacak artık. Bu sağlık, beslenme ve iş, evde bir sistem, hatta ilişkinizde bir sistem bile olabilir. Yeni bir sistem doğuyor bu güneş tutulmasında sizin için. Bu ay çok önemli başka bir etki daha var. Jüpiter ve Satürn birleşiyor yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Aralık'ta birleşen bu Jüpiter ve Satürn sıfır derece Kova burcunda olacağı için henüz ev değiştirmemiş olabilir. O yüzden iki ihtimal var. Sizin için ya bir partner konusu, bir partnerle alakalı bir konu, uzun zamandır emek verdiğiniz bir konunun meyvesini alıyor olabilirsiniz veya artık bir emek vermeye karar veriyor olabilirsiniz veya bir para konusu. Şimdi ya partner ya para ya da ikisi birden, yani partnerden gelen paralar veya işte bazı korkularla yüzleşme, krizleri çözümleme, krizleri temizleme konusu da olabilir. Partnerle ilgili krizleri çözümleme konusu olabilir.
Bütün bu konular bir yana Jüpiter ve Satürn'ün birleşimi size uzun zamandır emek verdiğiniz konu her neyse aklınızda vardır bir şey. Bu konuyla alakalı bir çözülme, bir meyve getirecek, bir e, bereket, bolluk getirecek. Bu maddi veya manevi olabilir. Fakat e, aynı zamanda e, Jüpiter e, bolluk bereket olduğu gibi Satürn de emektir. Henüz öyle bir gündeminiz yoksa bir şeye emek vermeye başlayabilirsiniz. Benim artık şu konuda bir emek vermem gerekiyor. Mesela bazı korkularınız, krizleriniz vardır. Bu korkuları çözümlemek için artık bir emek vermem gerekiyor. Diyelim ki terapiye başlamak. Diyelim ki işte para konusuysa bu konu, para biriktirmeye başlamak veya işte kredi çekip şu borcu kapatmak. Partneri de, partneri de ilgilendiriyorsa işte partnerle beraber veya işte bir avukatla çalışmak. İlla romantik partner değil, bir iş partneri de bulmak ve onunla bir şeyleri halletmek. Bir şeye emek vermeye başlayabilirsiniz. yirmi bir Aralık bütün aya yayılmış bir açıdır bu. yirmi bir Aralık civarında bir şeye emek vermeye başlayabilirsiniz. Veya dediğim gibi emek verdiğiniz bir konunun artık olgunlaştığına ve size fırsatlarını yağdırdığına şahit olabilirsiniz. Ay sonuna geldiğimizde, ay sonunda otuz Aralık'ta bir Yengeç burcunda bir dolunay var. Bu dolunay sizin dolunayınız, birinci evinizde oluyor. Yani sizi çok yakından ilgilendiren, başrolde sizin olduğunuz bir dolunay. Fiziksel bir görüntünüzü değiştirebilirsiniz. Belki işte güneş tutulmasında daha sağlıklı beslenmeye başladınız. Bu dolunayda artık e, hiç giydiğiniz kıyafetlerinizi giydiğinizi fark ettiniz. Bedeninizle belki de daha barışıksınız. Veya fikirsel anlamda bir gündeminiz olabilir. Bir fikriniz değişir ve siz insanlara bu fikrinizi ilan ediyor olabilirsiniz. E, veya ikili ilişkilerle alakalı işte bir e, siz ve diğer insan arasındaki bir dengeyle alakalı bir konu olabilir. Bu dolunayda, yani otuz Aralık'taki dolunayda siz gündemdesiniz, siz başroldesiniz. İnsanlar sizin etrafınızda toparlanıyorlar ve sizin kararınızı bekliyorlar. Bu işte dediğim gibi bir fiziksel bir karar ve kendinizi daha iyi hissettiğiniz, bedeninizde ve yani ruhunuzun bedeninizde daha konforlu hissettiği bir e, durum, bir fırsat, bir gelişme olabileceği gibi fikirsel anlamda işte ben artık şöyle düşünüyorum ve bu konuda daha mutluyum diyebileceğiniz bir <laughs> gelişme de olabilir. Aralık ayını başrolde kapatıyorsunuz sevgili yükselen Yengeç. Ay geneline baktığımızda bazı rutinleriniz değişiyor, bazı sistemleriniz değişiyor, bazı para veya krizli konuları çözümlüyorsunuz Jüpiter ve Satürn'ün birleşimiyle ya da artık bir şeyleri çözümlemek için emek vermeniz gerektiğinin farkındasınız. Ay sonunu da artık kendinizle alakalı yepyeni kararlar alarak kapatıyorsunuz diyorum. En kısa zamanda iki bin yirmi bir e, yükselen burç yorumlarında yapacağım. Şimdilik sevgiler diliyorum.